Programın bölümünde Avrupa Birliği Çin ilişkilerine, ekonomik ilişkilerine odaklanacağız. Ee, şöyle bir rakamlara bakınca e, bu ilişkilerin son yıllarda, son yirmi yılda çok fazla güçlendiğini e, ama iki bin yirmi dikkate alındığında zirve yaptığını görüyoruz. Yani şöyle iki bin yirmide Çin ve Avrupa Birliği arasındaki ticaret hacmi beş yüz seksen altı milyar dolara çıkmış. E, Amerika ile Avrupa Birliği arasında da beş yüz elli beş milyar dolar. Yani ilk defa Çin bu anlamda Amerika'nın önüne geçmiş oldu.
Evet.
Karşılıklı yatırımlarda da aynı şey geçerli. Yani e, Avrupa Birliği yüz kırk milyar dolarlık yatırım yap-, euroluk yatırım yaparken Çin'de, e, Çin'de e, yüz yirmi milyar euroluk Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde bir yatırım yaptı. Konuyu değerlendireceğiz, e, detaylarına ineceğiz. Hattımızda İstanbul Gedik Üniversitesi ASEAN Araştırma Merkezi Müdürü Sibel Karabel var. Sibel Hanım merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar dilerim.
Çok çok teşekkürler. Ee, son gelişmeyle isterseniz başlayalım. Ee, Aralık ayı sonunda, yani iki bin yirminin sonunda Avrupa Birliği ve Çin bir kapsamlı yatırım anlaşması imzaladı. Daha Amerika'daki başkanlık belirsizliği de varken, daha Biden göreve gelmeden, işte Çin ve Amerika arasındaki ekonomik gerilim de ortadayken bu anlaşma e, e, taraflar açısından ne kadar önemli, ne kazandıracak? Çin ve Avrupa Birliği açısından değerlendirebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi sizin de öncelikle zikrettiğiniz gibi e, Avrupa Birliği'nin en büyük ticaret ortağı iki bin yirmi yılında oldu, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde geçerek Çin. E, burada bir e, nüansı dikkat çekmek isterim. E, Çin, e, Avrupa Birliği'nin en büyük ticaret ortağı olurken e, Avrupa Birliği'nin diğer ülkelerle olan ithalat ve ihracat dengeleri de e, eksi yönde ilerledi. Şöyle ki e, ihracatı Avrupa Birliği'nin yani iki bin on dokuza kıyasla, iki bin on dokuz yılına kıyasla yüzde dokuz nokta dört azaldı, ithalatı yüzde on bir nokta altı civarında azaldı. Ve Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, tabii ki tarifelerin çok büyük etkisi var bunda.
Hı hı.
İthalat, ihracat dengesi de negatif yönde e, bir seyir izledi. Bunu da öncelikle bildir, yani belirtmekte, bu nüansını da altını çizmekte fayda var.
Hı hı.
Hakikaten e, şimdi kapsamlı yatırım anlaşmasına, bu detaydan sonra kapsamlı yatırım anlaşmasına geçersek, e, şimdi bu uzun zamandır e, üzerinde müzakere edilen bir anlaşma ve Avrupa Birliği'nin Çin'le, yani Avrupa Birliği yirmi yedi üye devletten oluşuyor ve Avrupa Birliği'nin Çin'le e, çok fazla ikili anlaşması, ikili yatırım anlaşması bulunmaktaydı ve artı İrlanda'yla, yani yirmi beş tane ikili yatırım anlaşması ve İrlanda'yla olan e, karşılıklı ikili yatırım anlaşması. Bir defa bu anlaşma e, en e, genel çerçevede bu ikili yatırım anlaşmalarını konsolide ederek tek bir anlaşma haline topluyor.
E, şimdi e, Avrupa Birliği ve Çin'in ekonomik ilişkilerine baktığımız vakit, yani Avrupa Birliği'nin kurulması bin dokuz yüz ellilerden ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurulması bin dokuz yüz işte, e, kırk dokuzların sonlarından itibaren ilişkinin dinamikleri e, ekonomik ağırlıklı olarak devam etti. Dolayısıyla ekonomi ve ticari, ekonomik ilişkiler ve ticari ilişkiler son derece önem arz etmekte. Kaldı ki ikilinin, yani Avrupa Birliği'nin bir blok olarak Çin'le olan ilişkilerin resmi temeli bir ticaret anlaşmasına dayanıyor. E, şimdi e, sizin zikrettiğiniz rakamlar üzerinden yatırım rakamları da aynı şekilde, yani hem ticaret bir yönden e, ticaret hacmi kapasitesi yıllarca artarken e, yatırımlar da aynı şekilde artıyor. Yani Covid on dokuza rağmen son, e, şimdi yatırım anlaşmasına geçeceğim buradan ama burada önemli bir detay var. E, Covid on dokuza rağmen iki bin yirminin ikinci çeyreğinde Almanya, Hollanda ve Fransa Çin'e toplam iki nokta üç milyar dolarlık yatırım yaptılar. Dolayısıyla karşılıklı yatırım yapma iştahında, yatırım davranışında bir gerileme söz konusu değil her şeye rağmen. Şimdi yatırım anlaşması öncelikle konsolide ediyor. Bütün üye devletleri tek tek Avrupa Birliği'nin, yani tek bir cephe olarak, tek bir blok olarak Çin'le yatırım anlaşmasını düzenlemesine imkan veriyor. E, ama karşılığında Çin de kendi mevzuatında özellikle iki bin on sekizden sonra değiştirdiği belirli yatırımı kolaylaştırıcı kuralları ve bu yatırımla ilgili pazarını Avrupa Birliği'ne sunmuş oluyor. Şimdi bu çok önemli bir e, nokta. Bu çok
Şart, yatırım şartlarını kolaylaştırıyor değil mi bu anlamda?
Evet, evet, çok kesinlikle kolaylaştırıyor.
Sen Hı hı.
Hakikaten Çin'de Çin'in çok e, girift yatırım kuralları var. E, zor, hani finansal e, kısıtlamalar olabiliyor. E, yabancı yatırım yasası zor bir yasa ve iki bin on dokuzda bu yasada çok fazla kolaylaştırıcı düzenlemeler yapıldı ve bir Ocak iki bin yirmide aslında yürürlüğe girdi. Şimdi her ne kadar e, medyada ve farklı e, organlarda hani sadece Çin bunu Avrupa Birliği için yapmış gibi gözükse de aslında Çin iki bin on sekizden bu yana tedrici bir şekilde yatırım yasasını hazırladı. Yani malumuz anlaşmalar bir günde olmaz, bir gecede yapılmaz, bir gecede karar verilmez. Hele Çin gibi sistematik düşünen, sistematik devlet disiplini olan bir ülke için bunun e, kesinlikle bir gecede olabileceğini söylemek e, çok yanlış olur. Dolayısıyla yatırım anlaşması Avrupa Birliği için çok önem arz ediyor. Çünkü Çin yatırım pazarını ve e, az önce verdiğim rakamlar, yani Avrupa'nın, Batı Avrupa'nın büyük devletleri bile Covid on dokuza rağmen yatırıma devam ediyorlar Çin'de. Çin'den de yatırım seneler içinde Avrupa Birliği'ne arttı. Fakat şöyle bir durum var. Şunu da yerini belirtmek gerekir. Şimdi bu yatırım anlaşması çok önemli. Evet, e, yatırım regülasyonlarını düzeltti. Yatırımı daha kolay hale getirdi. Yabancı yatırımcı için neredeyse Çinli yatırımcıyla belli şartlarda eşit olma hakkı veriyor. Bu çok önemli. Hakikaten çok mühim bir durum. E, bunun Avrupa Birliği'ne tanınması çok mühim.
Şunu da söylemek gerekiyor ama yatırımın Çin'in şimdi bir bütün olarak değerlendirdiğimiz vakit Çin'in e, Xi Jinping'in e, işte on dördüncü işte beş yıllık kalkınma planında G yirmi zirvesinde e, altını çizdiği artık e, ikili dönüşüm e, stratejisi var.
Hı hı.
Yani ikili sirkülasyon stratejisi. Çin bu yatırımları açarken her türlü yatırıma değil, gerçekten çok kritik, çok önemli, ülke için faydalı yatırımlara teşvik ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Çin bu önümüzdeki dönemde gerek ticaret davranışlarında, gerek yatırım hareketlerinde daha seçici davranacak. Yani bu, bu kesin de yatırımın, şimdi Çin'in e, yatırımın Çin ekonomisindeki hani değerini şöyle e, sıralarsak, yani sayılarla biraz verilerle desteklersek, şimdi toplam vergi kazancının örneğin yüzde yirmisi yatırımdan geliyor.
Hı hı. Hı hı.
İstihdamın yüzde yedisi, ticaret değerinin yüzde kırkını Çin yatırım vasıtasıyla sağlıyor. Dolayısıyla ekonomisinde çok önemli bir e, girdi sağlayan bir parametre. E, şu önemli, sizin de e, sorunuzda yönelttiğiniz gibi e, sembolik önemi de var. Yani şimdi bu anlaşmanın nitelik olarak, nicelik olarak karşı iki tarafı kazandırdıkları var. Bir de sembolik önemi var. E, şimdi Biden yönetimi daha gelmeden, yani şimdi şu da çok söylendi. Hani Çin bunu bilerek, e, Avrupa Birliği bilerek yaptı, Çin bilerek yaptı. Şimdi bu bir süreç, dediğim gibi bu bir süreç. Hakikaten iki bin yirminin son aylarında bu süreç hızlandırıldı. İki taraf tarafından da Çin'in inisiyatifiyle de Avrupa Birliği'nin inisiyatifiyle de zaten senelerdir üzerinde müzakere yapılıyor. Fakat sadece şunu demek indirgemeci bir bakış açısı olur. Yani sadece o, o işte tırnak içinde Biden'a inat olsun ya da gösterge olsun diye değil. Bu çok indirgemeci bir bakış açısı kanımca. Çünkü e, evet çok sembolik anlamı var. Ama Çin öyle bir yapmış oldu ki sadece Çin kanadından değil. Yani e, anlaşma hazırlandı, evet edildi, karşılıklı konsültasyon yapıldı. E, Biden yönetimine sorulma, yani sorulmadan demek değil de Biden yönetimine Avrupa Birliği tarafından danışılmadan bu imzalandı. Ama mesela farklı konularda zımni bir şekilde e, Biden yönetimi Avrupa Birliği tarafından Biden yönetiminin kararları beklendi. Farklı farklı politika alanlarında Çin'den bağımsız. Şimdi bu şu demek olabiliyor. Ee, şimdi Jake Sullivan da Biden'ın e, yani Hint Pasifik stratejisinin başındaki isimlerden Jake Sullivan şunu dedi. Bu anlaşma e, yürürlüğe girdiği vakit otuz Aralık iki bin yirmide, yani özür dilerim imzalandığı vakit e, bize danışıp bir istişare edebilirdiniz diye Avrupa Birliği'ne bir mesaj verdi. Demek ki Biden yönetiminden böyle bir beklenti var.
E, burada şunu da anlıyoruz aslında. Avrupa Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin'e olan bakış açısındaki farklılığı da görüyoruz. Yani Avrupa Birliği iki bin on dokuzda yayınladığı bir stratejik görünüm raporunda Çin'i ekonomik olarak rekabetçi bir güç, işte işbirliği alanlarında bir e, ortak ve sistemik olarak, yani sistemik bir e, rakip olarak gördüğünü açıkladı.
Hı hı.
Yani Çin Avrupa Birliği ile, e, özür dilerim, Avrupa Birliği Çin'le ortaklık alanlarını belirledi. Bu yatırım anlaşmasını aslında bu Avrupa Birliği açısından böyle değerlendirmek gerekiyor. Çin açısından da sanki Çin çok e, böyle koz vermiş gibi değil de, koz demek doğru değil belki ama Çin çok taviz vermiş gibi e, yansıtılması da doğru değil.
Hı hı.
Çünkü Çin burada e, yatırımla ilgili düzenlemelerini yaptıktan sonra kendi lehine bu düzenlemeleri kendi lehine de olacak şekilde, tabii ki her ülke, her devlet kendi lehine e, takip eder. Yani aleyhinde bir şey imza atmak istemez.
Tabii.
Dolayısıyla Çin iç düzenlemelerini yaptıktan ve hazır olduktan sonra bu anlaşmayı imzaladı. Dolayısıyla iki tarafa da hem ticari olarak hem uluslararası sistemde güç olarak güçlerin pekiştirilmesi anlamında yarayacak bir anlaşma olarak nitelendirmek mümkün.
Amerika'ya da e, bir tür mesaj olabilir mi? Yani ilişkileri bundan sonra böyle sürdürmeyelim.
Evet.
E, yani bir gerilim son dört beş senedir de görüyoruz zaten.
Hı hı.
E, bir tür mesaj olabilir mi bu anlaşma? Avrupa Birliği üzerinden e, aynen, aynen.
Çin açısından Çin açısından evet tabii ki, yani Çin aslında şu çok diplomatik bir zafer olarak da nitelendirilebilir Amerika Birleşik Devletleri'ne.
Hı hı.
Yani şimdi zaten Avrupa Birliği Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri çok kırılgan bir hattaydı son dört senede dediğimiz gibi. E, Trump yönetiminin işte Avrupa Birliği'ni, yani senelerin transatlantik ilişkisini e, Avrupa Birliği'ni hasım olarak nitelendirerek e, çok böyle kilit bir, evet NATO'dan, evet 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 yani dolayısıyla bu ilişkiler e, alışık olmadığımız düzlemde devam etti.
NATO'dan çıkmakla tehdit etti. Amerika'yı çıkarmakla tehdit etmişti.
Alışık olmadığımız söylemlerle devam etti ki hala Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasında belli ürünlerde tarife savaşları devam ediyor. Biden yönetimi bu bunları resetlemedi henüz. Ama Biden yönetiminden Avrupa Birliği açısından Trump yönetiminden daha farklı politika alanları beklentisi mevcut. Çin açısından şöyle bir diplomatik zafer. E, aslında Çin bunu daha önce de yaşadı. Örneklerini de vermek gerekir. Örneğin şimdi bir tarihi birazcık yakın tarihe bile gittiğimiz vakit bunları görüyoruz. Obama yönetiminde bile aslında Çin e, Avrupa Birliği açısından e, diplomatik kazanım elde etti. Örnek verelim. Asya Altyapı e, Yatırım Bankası kurulduğu vakit e, İngiltere kurucu üyelerinden İngiltere'nin Asya Altyapı Yatırım Bankası'na üye olmaması, kurucu üye olmaması için Obama yönetimi, ki tırnak içinde Obama yönetimi Trump yönetimine göre daha naif bir yönetim, daha yumuşak bir yönetim olarak tabir edilir ki kanımca doğru değil. E, müthiş bir baskı oldu, diplomatik baskı oldu. Ama günün sonunda İngiltere e, kurucu üye oldu.
E, şimdi bunun bir sürü örnekleri var. E, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ekseninde. E, şunu görüyoruz. E, yani bu hakikaten bu özellikle e, sembolik de anlamları olan otuz Aralık iki bin yirmide e, bu anlaşmanın geçirilmesi Biden yönetimini beklemeden, yani iki taraf için de öyle ama hani Çin için hakikaten e, uluslararası camiaya da bir, bir aslında gö- bir, bir, bir şeylerin göstergesi olarak da okunabilir. Uluslararası camiayı göstermek istediği şeyleri de gösterebilir. E, dolayısıyla daha önce de bunları gördük. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, Çin ilişkilerinde gördük. E, burada e, şunu değerlendirmek gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri kendilerini de şu an hani Çin'in de sürekli söyle, söylediği, yani Çin'in resmi diskurdan, söylemden de söylediği soğuk savaş, tırnak içinde soğuk savaş mentalitesiyle hareket etmemesi gerektiğini Jake Sullivan, Kurt Campbell gibi şu an Biden'ın ekibinde olan, Pasifik ekibinde olan e, bu alandaki liderlik eden kişiler de söylüyor. Yani Çin'e yönelik ya hep ya hiç tarzı bir anlayışın Amerika Birleşik Devletleri'ne yaramayacağını söylüyorlar. Dolayısıyla Avrupa Birliği'ni Amerika Birleşik Devletleri'nden Çin'e e, yönelik politikalarında ayrıştıran unsur bu. Ve dolayısıyla bu Çin'e diplomatik zafer olarak da aslında yansıyor. Çünkü Avrupa Birliği az önce belirttiğim gibi ekonomik olarak e, rekabetçi güç olarak gördüğünü söylüyor. E, işbirliği e, ve e, müzakerelerde e, bir ortak olarak görüyor. Bunun en basit örnek, yani en net örneklerinden daha doğrusu birisi yine yine Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ve Çin ekseninde değerlendirdiğimiz vakit Trump yönetimi e, Paris İklim Anlaşması'ndan çıktığı vakit, çıktığı günün ertesi günü Çin ve Avrupa Birliği ortak bir deklarasyon yayınladı. Yani biz iklim anlaşmasına uyacağız, mutabık kalacağız ve bununla ilgili geliştirilmesi gereken, üzerimize düşen her şeyi yapacağız şeklinde mealen bir e, deklarasyon yayınladılar. Yani bu ne demek? E, hiç düşünülmeyecek aslında soğuk savaş düzeninde değerlendirirsek düşünülmeyecek bir şey. Avrupa Birliği Çin'le birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı bir deklarasyon yayınlıyor. Yani Avrupa Birliği işbirliği alanlarında Çin'le işbirliğine açık mesajını veriyor. Zaten e, yani karşılıklı olarak bu konuda Çin'in Xi Jinping'de sürekli söylediği e, uluslararası camia için, e, uluslararası kamu için e, yapılan işbirliklerine iki tarafta birbirine açık olduğunu belirtiyor. E, kategorizasyon farkı sebebiyle mentalite ve politika alanları da bu şekilde ilerliyor. Dolayısıyla biz bunu e, yani hakikaten diplomatik zafer olarak değerlendirebiliriz Çin nezdinde.
Yani çok ufak bir ekleme belki, soru gibi değil Sayın Karabel, ee, ama işte <laughs> mecburen burada belki de biz hangi ülkeyle hangi ülke arasındaki ilişkiyi değerlendirsek böyle olacak.
Tabii. Tabii.
A B D gölgesine, A B D ne der, bunları konuşmak zorunda kalıyoruz.
Tabii.
A B D de aslında Çin'de yüksek e, seviyede ticaret yapan ülkelerden biri.
Tabii. Aynen.
E, şu Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Birliği'nin dış politikası ile ilgili rezerv konusuna değinecek olursak, mesela Rusya ile de böyle bir durumu vardı ama Avrupa Birliği Rusya ile ilişkilerine bakarken ya da bu konuda adım atacakmış gibi, hamle yapacakmış gibi olurken sanki daha fazla dinliyor A B D gibi.
Evet, evet.
Sizin anlattıklarınızdan da benim çıkardığım bu. Ama Çin'le olan ilişkisinde mutlaka ki A B D'nin ne dediğine bakıyordur ama bir yandan da hem bu anlaşmalarla ilgili hem bu yatırımlarla ilgili çok fazla geri adım atmıyor gibi.
Evet.
Belki kısa bir soru olarak şunu sor- sorabilirim.
Tabii buyurun.
Bu Çin'in Avrupa Birliği ile olan ilişkisinde gerek Çin'e olan yatırımlarda gerek Avrupa Birliği'ne olan yatırımlarda iki taraf da sanki buna ikame edecek, bunun yerine koyabilecek çok fazla seçe- seçenekleri yok gibi, değil mi? Yani Çin'in Batı'nın bu know-how'una ya da işte bu araştırma geliştirmesine ya da onun bu zamana kadar ürettiklerine, teknoloji tecrübesine Avrupa Birliği'nin de belli konularda Çin'e ihtiyacı var gibi öyle gözüküyor sanki.
Evet, e, zaten Çin'in iki bin bir yılında Dünya yani Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olup uluslararası ekonomik ve finansal sisteme entegrasyonu bu bahsettiğiniz perspektif şeklinde.
Hı hı.
Yani know-how'ını geliştirmek, yani bu şekilde entegre ve dünyanın fabrikası haline geldi. E, yani iki binlerin sonlarına doğru, iki binin ilk on yılından itibaren. Avrupa Birliği'nin evet çok büyük bir pazar. Yani gerçekten hem yatırım profiline baktığımız zaman, hani Avrupa Birliği'nin içine yatırımlarına baktığımız zaman profiline e, özel sektör ve üretime yönelik yatırımlar hani öne çıkıyor. E, belirli alanlarda şöyle bir durum var ama yani yatırımla ilgili, özellikle yatırımla ilgili konuşursak e, öncelikle bu e, sistemik bir ilişki dediğinizde çok katılıyorum. Yani sistemik bir ilişki, Çin'in dünya sistemine entegre olması bu şekilde ve bu şekilde karşılıklı hem dünya küresel gayri safi hasıladan iki blokta, yani Çin ve Avrupa Birliği'de küresel gayri safi hasıladan edindiği payı bu şekilde arttırdı.
Hı hı.
Zaten evet alternatif bir çok söz konusu değil. Farklı alanlarda belki ama bu alanda çok söz konusu değil. Bir de şunu belirtmek istiyorum. Şimdi hem biz buradan Çin-Avrupa Birliği ilişkisini konuşurken hem Amerika Birleşik Devletleri faktörünü konuş- konuşuyoruz. Bir de hangi Avrupa, hangi Avrupa Birliği sorusu da önemli bence. Çünkü Avrupa Birliği derken biz Avrupa Birliği'nin komisyon, konsey, parlamento gibi kurumların aldığı resmi beyanatlar ve resmi yatırım, ithalat, ihracat rakamları üzerinden mi gidiyoruz? Yoksa bireysel Avrupa ülkelerinin tek tek üye devletlerin politika alanlarından mı gidiyoruz? Örnek verelim. Almanya bu konuda lokomotif bir ülke. Sadece Almanya'yı Merkel Almanya'sıyla değerlendirmemek gerekiyor. Almanya Avrupa Birliği içinde bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk Asya Policy Paper'ını çıkaran, yani Asya'ya yönelik ilk politika üreten ülke. Ee, ve ilk Çin, yani tek Çin politikasını da bu politika e, bu politika paper'ında, yani policy paper'ında bahseden ülke.
Hı hı.
Dolayısıyla belli ülkeler hakikaten Çin'le ilişkilerin geliştirilmesine lokomotif.
Yani bu e, biz Almanya hani hep Merkel'i Çin'le ilişkilerinde e, çok odak noktası, Merkel'de çok uzun zamandır başta olduğu için görüyoruz ama Avrupa Birliği içinde hani sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, Avrupa Birliği'nin üye devletlerinin de e, yani önemli faktör olduğunu görüyoruz ve Çin'in de Avrupa Birliği'nin şimdi tek bir politika alanı değil, mesela Çin'in Avrupa Birliği'nde Orta ve Doğu Avrupa ve Güney Doğu Avrupa ülkelerine yatırımının o daha fazla, özellikle altyapı yatırımının daha fazla olduğunu görüyoruz Batı Avrupa ülkelerinden.
Hı hı.
Yani örneğin aşıda bile örnek verebiliriz. Macaristan, Sırbistan e, doğrudan Çin aşısı kullanıyorlar. İşte e, Macaristan şimdi e, e, Rusya aşısını da telaffuz etti. Şimdi e, dolayısıyla e, Çin'in hem yani Çin açısından da Avrupa Birliği açısından da sadece A B D faktörü yok. Üye devletlerin tabii haliyle yirmi yedi üye devletleri, yirmi yedi üye devletlerin politik alanları farklı ve Avrupa Birliği'nin kurumsal kuralları içerisinde belli özgürlük alanları var. Yani ticaret anlaşmalarını üye devletler komisyona devredebiliyor, komisyon üye devletler adı, adına müzakere edebiliyor. Ama güvenlikle ilgili ülkelerin kendi inisiyatifleri ilgilendiren konularda üyeler kendileri karar alıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu ilişkiler, ikili ilişkiler de çok önemli.
Evet.
Anladım.
Yani bir Almanya'yla, bir İspanya'yla, bir Sırbistan'la Çin'in ilişkisi bir dinamikleri birbirinden çok farklı ve Çin hepsini üye devletlere göre de kalibre ediyor. Birlik bazında da kalibre ediyor. E, dolayısıyla tabii, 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 tabii kesinlikle Doğu Avrupa Çin için çok farklı.
Doğu Avrupa'yı da belki farklı bir alanda değerlendirmek gerekiyor bu konuda. Hı hı.
Platformu bile farklı. on yedi artı bir şimdi Yunanistan'ın da eklenmesiyle Orta ve Doğu Avrupa ülkeleri ayrı bir platformda geçen hafta işte toplantı yapılıyor, zirveler yapılıyor. Yani e, Avrupa Birliği konusu Çin için çok e, farklı, çok geniş alanlara e, yayılan bir konu. Aynı şekilde Avrupa Birliği için de öyle. E,
Sayın Karabel, çok çok teşekkür ediyoruz size.
ben teşekkür ederim.
Bilgilerinizi, fikirlerinizi bizimle paylaştınız. Başka bir yayında da görüşeceğiz mutlaka
Ben
İyi akşamlar diliyoruz.
sizinle. İyi akşamlar.
Tamamdır. İyi akşamlar.
Çok çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
C R I Türk. İyi müzik, doğru haber.